Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor, okulda diyor, sınıfta diyor, üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor. Kırkıncıyım diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor, başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Cevabı bak bak ya. Ha, <laughs> ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs> Cevaba bak ya. Sen de kamera ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>